Sen de bu işe bayağı adapte oldun anladığım kadarıyla.
Yani bir sorun yok. Burada çalışanlar da çok dost canlısı. Güzel, keyifli.
Bir ama gelecek gibi hissettim sanki.
Beni bu kadar kısa sürede tanıman <laughs> inanılmaz.
Mesele zaman değil ki. Kimileri 40 yıllık gençlerini bile tanımazlar. Nelerden hoşlandığını bilmezler.
O da doğru.
Ne oldu? Anlat, dinliyorum.
Yarın Ömer'le boşanma davamız var. Yani uzadıkça uzuyor. Ben bir an önce bitsin istiyorum.
O mu istemiyor?
İstemiyor. Davaya gelmiyor. Süreç uzuyor. Yani ben onunla düşman olmak, kötü olmak istemiyorum. Dost olarak, arkadaş olarak kalmak istiyorum.
Neden? Çocuğunuz yok ki.
Yani biz bir aile olduk. Onun oğlu, benim kızlarım.
Senin hala ona karşı bir duyguların var mı?
Hayır. Yok.
Kıvılcım, sen benim için çok değerlisin. Ne olursa olsun yanındayım. Tabii sen izin verdiğin sürece.
Sağ ol Cemal. İyi ki varsın gerçekten. Ben Ömer'le konuşup o meseleyi çözeceğim.
Bana haber ver.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ömer'e bak sen.
Alev'in odasını gördüm. Meri de çok mutlu. Pembe Hanım da bizi güzel ağırladı.
İyi, güzel anne. Meri, Doktor Abdullah Bey'le mi gidecek peki?
Canım herhalde Pembe Hanım'ın gitmeyeceği kesin.
Neyse bebeğimizin keyfi yerinde olsun da Meri orada olduğu sürece çok sorun yaşayacağımızı sanmıyorum.
Doğru yavrum. Bu Meri bize ilaç gibi geldi Kıvılcım.
Evet anne, kesinlikle öyle.
Yavrum, senin neyin var?
Ah, anneciğim bugün bir kız geldi iş yerine. Hikayesini kitaplaştırmak istiyormuş da. Çok can sıkıcı bir hikayesi var. Biraz moralim bozuldu. Neyse ki Cemal yardım edecek, ona sevindim.
Sen bu Cemal'le iyi anlaşıyorsun.
Evet, iyi bir adam. Merhametli, saygılı, temiz biri. Hiç hım deme anne. Ben bu saatten sonra hayatıma hiç kimseyi sokmam.
Zaten sokamazsın ki, daha boşanamadın.
Ah, evet, o da ayrı bir dert. Ömer'in ikna olması lazım. Bu iş çok uzadı.
Kıvılcım, sen Ömer'i seviyor musun hala?
Anneciğim bizim durumumuzu sevgi, aşk falan çözemez artık.
Efendim Kıvılcım.
Ömer, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Yarın mahkememiz var malum.
Maalesef.
Bir buluşup konuşsak mı acaba diyordum.
Olur. Ben şu an sizin evin yakındaki kafenin oralardayım. İstiyorsan oraya geçebilirim. Olur mu?
Tamam, olur, görüşürüz.
Görüşürüz.
Malum gün yarın.
Biliyorum. Anlaşılan beni ikna etmek için buluşmak istedin.
Evet, doğru tahmin etmişsin. Bu zamana kadar hiçbir davaya gelmedin. Ben de seni zorlayıp durumu daha da tatsızlaştırmak istemedim açıkçası.
Kıvılcım, ben boşanma işine zorluk çıkaracak biri değilim.
Senin böyle biri olmadığını biliyorum Ömer.
Bunca zaman beklememin tek bir sebebi vardı. Ben seni seviyorum. Araya zaman girince senin de düşünme fırsatın olmuştur diye düşündüm. Belki biraz yumuşamışsındır diye düşünmüştüm ama.
İnan ki bunları ben de düşündüm hep. Ama bunca şeyden sonra birlikte olmak bize ancak zarar verir. Aramızda yaşanan şeyler çok öyle unutulacak şeyler değil. Hele ki benim açımdan.
Tamam. Ne istiyorsan öyle olsun.
Senden rica ediyorum. Lütfen yarın davaya gel. Bu sürümceme artık bitsin. Aramızda küslük yok, dargınlık yok. Dostluğumuz baki.
Haklısın. Seni ikna edemeyeceğim ortada.
Benim için artık yolun sonuna geldik.
Tamam Kıvılcım.
Kendine iyi bak.